Ben geçebilir miyim buradan?
Geliyorlar, geliyorlar. Kaçıncı kattan düştü bu?
Geçmiş olsun. Nereden düştü? Birinci.
Bizim hizamızda.
Birinci kattan.
Bizim hizamızda. Nereden? Hayır evet ya ben de buraya.
Dur bekle. Kalkma kalkma kalkma. Bekle. Bir kafanı düzeltelim. Kaç yaşındasın? 16. Omzunda var mı abi? Ağrıyan bir yerin var mı? Kollarında var mı bir şey?
Ağzının şurada bir kesik olması lazım.
Tamam dur bekle. İndir.
Şey var ya.
Bacaklarında var mı abi?
Maliye var ya.
Tamam. Sırtın göğsünde var mı? Koy kaymasın.
Tamam.
Yavaştan çekiyorum. Sırtının altında bir şey var mı yaralı? Baştan bir bakıversene. Bir tık kaldır şunu kalçasının altına sokarsam kaydıracağım artık zaten. Tamam. Tamam bekle. Allah boşun boynunu sabitle sen boynunu tut.
Dur dur sen şey yap.
Hareket etme sen dur. Ben yavaştan kaydıracağım seni. Elinin altında bir şey yok değil mi? Şu kolunu da içeriye al.
Karnını tut oğlum.